Evet arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağız. Gördüğünüz gibi bu. Şöyle. İlk başta sarı renk yapmak istiyorum. Sarı rengimizi şöyle sıkıyoruz. İçinde de değişik değişik şeyler var. Tamam. Bu ses çıkana kadar. Evet arkadaşlar. Bunları şöyle kapatıyoruz. Şimdi şunumuzu koyuyoruz. İlk başta örtme. Şunları koyuyoruz. Şöyle şeffaf sıvı boya. Şeffaf sıvı boyadan az koyacağım. Yine bu ses çıkana kadar elime yapıştı. Evet arkadaşlar, şimdi simi koyuyoruz. <laughs> Şimdi bayağı sert. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sıkıyoruz. Sim azıcık sıkacağım. Arkadaşlar bilerek yeşil sim seçtim ki onların yeşili sarılar yeşil gibi gözüküyor. Bu koyu yeşil olmasaydı. Arkadaşlar çok zor. Ben şöyle yapacağım. Kalsın bu. Evet arkadaşlar. Tamam. Bu kadar yeterli. Şöyle. Arkadaşlar bir elinizi bulaştırmış bitiyor yapıştırıcı gibi. Şimdi silgenimizi katıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Hoppa. Silgen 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 yağıyor. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz. Şöyle şunları içeriye alalım. Başladık. Bismillah. Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz direkt slime olmaya başladı.
İnşallah olur. Arkadaşlar bir de bu ilk deneyimim. Daha önce başka bir slime daha yapmıştık, beyaz. Arkadaşlar maalesef olmadı. Bir renk daha katacağım. Yeşil. Sarı ile yeşil çok uyumlu dediğim gibi. Şöyle. Evet, bu sese kadar. Bunda ses çıkmadı maalesef. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki elimle girdim hızlıca. Şöyle. Görüyorsunuz. Toparlayalım şöyle köşedekileri. Arkadaşlar çok değişik bir slime. Yeni slime çıkardım. İlk deneyişimde. Böyle değişik. Evet arkadaşlar, şurada kalmış. Yapıştı tabağa full. Bırakmadı. Su kalmış elinde. Arkadaşlar sizce bu neden böyle oldu? Yorumlara yazın, sünmedi bakın. Az sünüyor. Arkadaşlar birkaç düzeltme yapalım. İyice arkadaşlar videoyu dondurduk yaptım. Güzel bir. Şunları toparla. <laughs> Görüyorsunuz. En güçlü slime. Görüyorsunuz ses çıkıyor. Arkadaşlar şundan biraz daha koyacağım. Canım istedi. <laughs> Ha pardon. Sileceğimmiş bu. Şeffaf tutkaldan. Şöyle. Birkaç parça daha. Evet arkadaşlar, şimdi şunu döküyoruz.
Bol malzemeli. Arkadaşlar buna siz birkaç ekleme daha yapabilirsiniz. Tıraş köpüğü falan koyulabilir buna. Şimdi simimizi ekliyoruz arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru geldik. Şuradan. İnşallah bu sefer çıkabilirim. Elim kaygan. Ama hadi bakalım. Arkadaşlar zorladım. <laughs> Çok değişik oldu arkadaşlar. Güzel. Şunu iyice bir yedirelim slime'ımıza. Easy. Şlak. Zıplıyor, zıplayan top gibi. Evet arkadaşlar, şuraları da alıp videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir video oldu açıkçası. Biz bayağı yaptık videoyu falan doldurup siz bunu az izleyebilirsiniz. İlk yapışım çünkü slime'ı. Ama ilk yapıştan da güzel oldu, görüyorsunuz. Uzaylı bir yeşildi. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Herkese bay bay. Görüşürüz.